Bizim inancımızı ifsad etmeye çalışıyorlar. İnancımızı bizdenmiş gibi görünerek. Ahir zaman hadisleri vardır. Ahir zaman hadislerinde fitne hadisleri vardır. Der ki onlar sizin dilinizden konuşurlar. Sizin gibi namaz kılarlar. Onlar sizin gibi Kur'an okurlar. Ama okudukları Kur'an boğazlarından aşağı inmez. Hadisin metni bu. Okudukları Kur'an boğazlarından aşağı inmez. Aldanmayın. Bir kimse kim olursa olsun işte enflasyon miktarı kadar faiz caizdir diyorsa sapkındır o. Sapkın. Arkasından gitmeyin. Yazılarını okumayın. Bir kimse hadisi inkar ediyorsa sapkındır o. Arkasından gitmeyin, kitabını okumayın. Dediklerine inanmayın. Bir kimse eğer ki diyorsa ki dinde reform lazım, 1400 yıl öncesinleri uygulayamayız. Arkasından gitmeyin. Sapkındır o. Kim olursa olsun. Bir kimse diyor ki bu mezheplerin ortadan kalkması lazım. Sapkındır o. Arkasından gitmeyin. İtibar etmeyin. Evet. Bir kimse tasavvufa, sufiliğe düşmansa sapkındır. Arkasından gitmeyin. Sakın ha. Sakın. Bunlar İngiliz derin devletinin bozduğu yosmalar. Bunlar CIA'ye satılmış, CIA kendini peşkeş çekmiş, sütü bozuklar bunlar. Bunlar CIA, M16, Mossad, bu üçlü sacayının elinde oyuncak olmuş, ruhu sarışın bunların. İnanmayın bunlara. Bunların peşinden gitmeyin. Otursa sizin dizinizin dibinde hafız olsalar, baştan sana Kur'an-ı Kerim okusalar, hadisi inkar ediyorsa hadisleri, sapkındır o. Bu dinde reform lazım diyorsa sapkındır o. Kadere iman meselesi değildir diyorsa sapkındır o. Kaza iman meselesi değil diyorsa sapkındır o. Sakın ha! Bu zamanda Allah'ın hükmüyle hükmedilmez. Bu Kur'an'daki bu hüküm ayetleri şu anda geçerli değildir. Bunlar tarihsel diyorsa sapkındır o. Bizim içimize bile girebilirler.
Bakın bizim içimize bile girebilirler. Bizde çavuş olamazlar, zakir olamazlar. Bu mümkün değil. Zaten öyle kayan olursa anında alırım zakirliğini, çavuşluğunu. Dergahtan kovarım onu. Böyle birisi olursa bana haber vereceksiniz. Hakkım helal değil öbür türlü. Bu deccalist hastalıklar bizim içimize girmeyecek. Bu konuda uyanık olacaksınız. Ayet inkarcısı, hadis inkarcısı, mezhep inkarcısı, sufilik inkarcısı, kader inkarcısı, kaza inkarcısı, reformist. Yani bu dini reforme etmemiz lazım. 1400 yıl önceki gelen bu dinin bazı yerlerini değiştirmemiz lazım diyen. Sakın ha! Bunların hepsi de sapkın. Bunların hepsi de deccalist. Bunların hepsi de masonist. Bunların hepsi de sapık. Bunların hepsi de kendilerini satmışlar. Heva ve heveslerine ve şeytana kendilerini. Hangi siyasetçi olursa olsun, hangi fikir adamı olursa olsun, hangi alim olursa olsun,